Kendi çabalarıyla 490 milyon euro değerindeki International Beauty'nin iş kadını olan Huda Kattan'la birlikteyiz. Dubai merkezli Huda Kattan aynı zamanda sosyal medyada 37 milyon takipçisiyle önde gelen influencerlar arasında.
Huda Kattan, thank you so much for inviting Euronews today.
Huda Kattan, bugün Euronews'u ağırladığın için teşekkür ederiz.
We are so happy to have you guys here.
Sizi burada görmekten mutluluk
I'm
Hoş bir
duyuyoruz.
looking forward to a nice little chat with you,
sohbet için
Of
yeah?
sabırsızlanıyorum.
course, of course.
Tabii ki, tabii ki.
And these are your new offices.
Buralar yeni ofisler, bir tur atacağız.
We're going to get a tour?
These are our new offices.
Yeni ofislerimiz genişledik, yeni insanlar işe alıyoruz.
We expanded. We were hiring some people.
Yeah?
Evet.
Yani evet.
So yes,
Business is going well then?
Öyleyse işleri iyi gidiyor.
business is going very well.
Evet, çok iyi gidiyor.
<laughs>
Did you ever think, that you would have this global, beauty empire that is doing so well?
Hiç bu kadar başarılı bir küresel güzellik imparatorluğuna sahip olacağını düşünmüş müydün?
I think when you're starting out, you don't really know exactly what you're getting into.
Bence henüz başladığında tam olarak neyin içine girdiğini bilmiyorsun.
You know that you feel very passionate about a cause. You feel very, very hopeful too that what you're doing is going to become something big.
Kendini çok tutkulu hissettiğini biliyorsun, çok umutlu olduğunu biliyorsun, yaptığın iş büyük bir şeye dönüşüyor ve yeni hedefler koyuyorsun ve onları başardıkça yeni hedeflerin oluyor ve böylelikle her zaman ilerliyoruz.
And so, we set goals, and then I think ultimately after we achieve them, we would have a new goal. And so we just always kind of push forward.
Beautiful. Tell me your family story and how it all began for you.
Bana aile hikayeni ve bütün bunların senin için nasıl başladığını anlatır mısın?
Oh boy, do you want to hear it all?
Yapma, gerçekten hepsini mi duymak istiyorsun?
Could be a long program.
Uzun bir program olabilir.
<laughs> My father and mother immigrated from Iraq, and they moved to America, to find better opportunity.
Annem ve babam Irak'tan göç etti ve daha iyi fırsatlar bulabilmek için Amerika'ya gitti. Babam bir profesördü. Bu yüzden sıkça yer değiştirdik.
My dad was a professor, and we kind of moved around a lot. It was a little bit of a hard time.
Biraz zor zamanlardı.
I don't remember my childhood necessarily being the most amazing or happy childhood, because I think it was always a little bit of a struggle when my dad was studying and, trying to, really make ends meet ultimately.
Çocukluğumu çok mutlu ya da harika bir çocukluk olarak hatırlamıyorum. Çünkü babam eğitimine devam ederken her zaman biraz mücadele vardı. Sonuç olarak buna uyum sağlamaya çalışırken muhtemelen birkaç sorunla mücadele ettim.
I probably struggled with a few issues like fitting in.
Gerçekten çok farklı bir çevreydi. Böylelikle temellerimi kendim inşa ettiğimi düşünüyorum.
It was a very different environment.
Ama bu beni çok cesur kıldı.
And so I definitely feel like it built my basis, but it kind of made me very gritty.
Sanırım bunun içinden geçerken büyük bir mücadele gibiydi ama bu beni bir çeşit köpek balığı yapmadı.
And I feel like, it was probably a struggle when I went through, but it made me kind of, not a shark, not a businesswoman, but it made me a tough businesswoman.
Ben bir iş kadınıyım ve bütün bunlar çok zorlu bir iş kadını yaptı beni. Çok fazla şeyin yıldıramayacağını düşünüyorum bazen.
I feel like not that many things will ruffle my feathers sometimes.
You're on Forbes' list of most successful female entrepreneurs alongside the likes of Beyonce, Oprah Winfrey.
Oprah ve Beyoncé ile birlikte Forbes'in en başarılı kadın girişimcileri listesindesin. Gerçekten başarılı bir şirket.
That's quite nice company, yeah?
I mean, <laughs> those are my two role models.
İkisi de benim rol modellerim.
<laughs> So definitely.
Gerçekten bu listenin bir parçası olmak çok büyük bir onur.
It was a huge honor to be part of that list.
Aynı zamanda bu biraz mahcup ediciydi.
And it was also, it's very humbling as well, because I think you work so hard and you don't always look for, a time where you feel, hey, people are actually acknowledging us.
Çünkü çok yoğun çalıştığında genelde insanlar aslında bizi gerçekten kabul ediyor diye düşünmek için zaman bulamıyorsun.
What do you think has been the biggest challenge in terms of coming up with a business concept and then leading your brand into the success that you're having today?
Bir iş konsepti ortaya koymak ve markanızı bugün sahip olduğunuz başarıya ulaştırmakta karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
You know, it's funny. It's like a gift and a curse.
Biliyorsun, çok komik, hem hediye hem de biraz lanet gibi bir şey.
I think the beauty industry was so hot when we entered into it.
Güzellik endüstrisine girdiğimizde henüz ortam çok sıcaktı.
So it was kind of a good thing because there was so much momentum, but it's also more challenging because everybody was trying to play.
Bu iyi bir şeydi çünkü çok fazla ivme vardı. Ancak aynı zamanda biraz da zorluktu.
And I always say this, I'm like, everybody wants to be a part of beauty, but some people actually are a part of the beauty space.
Herkes bir şekilde rol almaya çalışıyordu. Her zaman söylerim, herkes güzelliğin bir parçası olmak istiyor.
And I genuinely am obsessed with finding tips and tricks to look prettier because I always wanted to be a cute kid.
Ancak sadece bazıları gerçekten bir parçası. Güzellik alanını biliyorsunuz. Ben gerçekten daha güzel görünmek için ipuçları ve püf noktaları bulma konusunda saplantılıyım.
<laughs> And so like, I still feel like when I'm playing with makeup, I'm still like in my childhood state where I'm like experimenting with things and trying to find out little ways I can find out, be cuter and then share it with the world.
Çünkü her zaman sevimli bir çocuk olmak istiyorum ve hala kendimi makyaj malzemeleriyle oynayan çocukluğumdaki gibi hissediyorum.
If you could give your younger self a little bit of advice, what would that be now then?
Küçükken ki sana bir tavsiye verecek olsam bu ne olurdu?
Ooh, that is deep.
Oo, derin bu soru.
I think the thing I would tell her so much is like, you're never going to satisfy everyone, you know?
Bence ona söylemeyi en çok isteyeceğim şey, herkesi her zaman memnun edemeyeceği olurdu.
And it's like, and I always thought, why do I focus on like people who maybe don't love me?
Hep belki de benden hoşlanmayan insanlara neden bu kadar odaklandığımı ve onların fikrini önemsediğimi düşündüm.
And I think about their opinion, my opinion of what their opinion would be. And I started thinking about what about people who love me?
Ya beni gerçekten seven insanlar dedim ve onların benim hakkında ne düşündüğünü önemsiyorum.
You know, why don't I think about what they think about me? And it's hard. Why do we care so much about what people think?
Bu zor. Neden insanların ne düşündüğüne bu kadar dikkat ediyoruz?
But that's who we are as humans.
How important is it for you to be seen as a strong female woman, who empowers other women, which is, you've got a lot of girls who do look up to
Güçlü bir kadın olarak görünmek senin için ne kadar önemli? Diğer kadınlara güç verdiğinizi biliyorsunuz ve sizin arkanızdan gelen birçok genç kız var.
Yeah, thank you.
you.
Teşekkürler.
I take that very seriously, actually.
Aslında bunu çok fazla ciddiye alıyorum. Bu bir sorumluluk.
Even in our social media, I always say it's a responsibility.
Sosyal medyada bile. İşimize başladığımızda başarı kazanmaya başladık ve bir ara neredeyse motivasyonumu kaybediyordum.
You know, when we started out in our business and we started to feel some success, I started to somehow, it's weird, when we started to feel the success, I lost the motivation because I was like, I almost like started thinking about the purpose of why we do this.
Çünkü bunu yaparkenki amacımın ne olduğunu düşünmeye başladım. Bunu gerçekten çocuklarım için mi yapıyorum? Kızım için mi? Etrafımızı kuşatacak nesil milenyum nesli değil, alfa jenerasyonu olacak.
You know, why are we doing this? And I started thinking, you know, I really am doing this for my kids, my daughter, and the people that are going to be surrounded with the next generation of not necessarily millennials, but Gen Alpha, which is like the 0 to 10 mark.
Gerçekten bu insanları düşünüyorum. Sosyal medya yüzünden nasıl bir dünyada büyüyeceklerini gerçekten çok fazla önemsiyorum.
I'm really thinking about people like that.
Ve bunun içinde olmanın üzerimize büyük bir baskı yarattığını size söyleyebilirim.
And I really care about what world they're going to grow up in so much.
İçerikle tıka basa doluyuz.
Because the social media, and I can tell you from being in it, has put so much pressure on us.
Sürekli uyarılara maruz kalıyoruz ve bunun hakkında çok endişeliyim.
And we are inundated with content. We are inundated with stimulation constantly. And so I think about that a lot.
As a fellow working mum, the challenges that come with that and the balancing can be quite tricky.
Çalışan bir anne olarak karşılaştığın zorluklar var ve denge sağlamak oldukça güç olabiliyor.
Do you feel pressure?
Baskı hissediyor musun?
I do.
Hissediyorum. Yolda attığım her adımda kızımı düşünüyorum.
I always think about my daughter every step of the way. You know, honestly, I never wanted to be a mother, to be honest.
Dürüstçe söylüyorum, hiçbir zaman anne olmak istemedim. Ve bir çocuğum olduğunda bunu gerçekten ciddiye aldım.
And when I ended up having a child, I got very serious about it.
Ona sıkça sadece annen olmamı mı istiyorsun diye soruyorum.
And I asked her often, you know, do you want me to just be your mom?
Her şeyi bırakıp sadece annen olmamı mı istersin?
Do you want me to quit everything and just be your mom? And she said, nope. I want you to be Huda Beauty. And I'm like, okay.
Ancak o hayır dedi.
Hey.
<laughs> I'm taking that very seriously.
Senin Huda Beauty olmanı istiyorum.
And I do realize that, you know, she looks at what I do and she thinks of women very different than the way, you know, we thought about women growing up, where feminist was a bad word.
Ben de tamam dedim. Bunu gerçekten ciddiye alıyorum ve onun benim ne yaptığıma baktığını düşünüyorum. Feministin çok kötü bir kelime olduğunun düşünüldüğü yerde büyüyen kadınlardan çok farklı düşünüyor.
She sees it as a positive. She sees, you know, it's a very different world that I think she's experiencing.
Feministi olumlu bir kelime olarak görüyor.
And I think it's, you know, I want it to be really an amazing world where people are very, you know, they're in touch with themselves too.
Çok farklı bir dünya görüyor ve ben de insanların kendileriyle temas halinde olduğu gerçekten muhteşem bir dünya olmasını istiyorum.
Family, and I've seen this right from your sister Mona, who's in business with you, to your staff here, you know, they're your
Belli ki aile senin için çok önemli. Kardeşinle bu iş nasıl gidiyor peki?
They are.
family, your extended family, you know,
Çünkü benim
Yep.
that's very obviously important
kardeşimle sürekli kavga ederdim.
Mm-hmm.
to you.
It is.
How is it working with a sibling? Because I would fight with mine. <laughs>
Aa, evet, biz de ediyoruz.
Oh, we do. <laughs> It's challenging because I think a lot of times you say things to your family you would never say to most people,
Biraz zorlu çünkü ailene birçok insana söyleyemeyeceğin şeyleri söylersin ve bilirsin ki sınırları geçiyoruz.
No, exactly.
you know?
Evet, kesinlikle.
And so, you know, Definitely boundaries that we cross.
Bu işi uzun zamandır birlikte yapıyoruz.
And I think we've been doing it now together for a long time, so we've learned how to assimilate and work together.
Bu yüzden nasıl benimseyebileceğimizi ve birlikte çalışmayı öğrendik. Herkesin bir tarzı vardır ve bunu öğrenmeniz gerek.
Everybody has a style. You kind of need to learn it. There's going to be times where you want to adjust to it, there's times where you don't.
Uyum sağlamak istediğiniz ya da istemediğiniz zamanlar olacak. Ancak sonuçta bir amaç uğruna çalışıyoruz ve daima hepimiz birbirimizi en iyi şekilde ittirmeye çalışıyoruz.
But ultimately, we are all working towards a goal, and we're always trying to push each other better, inside out.
How important has Dubai been as a city in terms of being able to set up here, and how conducive do you think it is as a city to business?
Dubai sizin için buraya yerleşebilmek adına ne kadar önemliydi ve iş için bir şehir olarak ne kadar elverişli olduğunu düşünüyorsunuz?
Oh my gosh, I don't think that we would have achieved what we achieved in the US.
Amerika'da elde edebileceklerimizi burada elde edemeyeceğimizi düşünüyordum. Şeyh Muhammed ve vizyonu, biliyorsunuz.
Sheikh Mohammed, his vision, you know what it is? It's his ability to think limitlessly that for me was so inspiring when I was starting out.
Onun sınırsızca düşünebilme kabiliyeti başlangıçta bizim için çok ilham vericiydi.
I mean, Dubai is a new place.
Bence Dubai yeni bir mekan.
The UAE is new.
Birleşik Arap Emirlikleri yeni.
It's 40 years old.
40 yıl oldu. Söyler misin, hangi ülke 40 yılda bu kadar muhteşem oldu?
<laughs> Yeah. I mean, tell me what country is this amazing in 40 years?
İnsanlar ilk kez buraya geldiğinde biraz zorlayıcı ancak bence uyum sağlamak için bir yol bulmalılar.
And it's challenging when people first move here. I think they need to find a way to assimilate. I never want to leave.
Ben hiçbir zaman gitmek istemiyorum.
Do you ever pinch yourself?
Hiç kendini biraz çimdikledin mi?
I think every day I do a little bit.
Sanırım her gün biraz yapıyorum bunu.
I'm very grateful for my team.
Ekibime çok minnettarım benimle çalıştıkları için.
So coming to work with my team is amazing.
Ekibim inanılmaz. Onların etrafımda olması da benim için oldukça ilham verici.
I'm very grateful for the amazing people I have around me because that's very inspiring as well.
Yani evet, öyle olduğunu düşünüyorum.
Yeah, I think we do.
Who keeps you grounded, or what keeps you grounded?
Seni ayakta tutan kimdir ya da nedir?
Obviously, family is a big part of that for you.
Sanırım ailem bunun büyük bir parçası.
My daughter, she's very grounded.
Kızım. O oldukça sağlam, çok basit düşünüyor. Bütün bu işler umurunda değil.
She's just very simple. Like, she doesn't care about all that stuff.
Sadece Barbie bebekleriyle oynuyor ya da renkli spagettiler yapmak istiyor.
She just wants to like play with Barbies or like make slime or make colorful rainbow spaghetti.
Eve gittiğimde sanki ruhumu dolduruyor.
So when I go home to her, it's like it like fulfills my soul.
What does the future hold for
Huda Kattan'ı gelecekte ne bekliyor?
We're not just a beauty brand.
Biz sadece bir güzellik markası değiliz.
You know, we are here to make the beauty space, we all the other amazing brands, but we really want to have a forefront in it.
Güzellik alanını diğer tüm harika markalarla birlikte yaratmak için buradayız. Ama gerçekten ön planda olmak istiyoruz.
And we want to make the beauty space like somewhere that's warm and fuzzy and people actually feel empowered because of beauty.
Güzellik bölgesini sıcak ve flu bir yer haline getirmek istiyoruz. İnsanlar güzellik sayesinde güçlenmiş hissediyorlar.
Please invite us back.
İleride bizi yeniden
<laughs> I
In the future?
davet et lütfen.
will.
Huda Kattan, thank you so much for
Huda Kattan, bizimle konuştuğun için çok
Thank you.
speaking to us.
teşekkürler.
Thank you.
Seninle görüşmek çok güzeldi.
Teşekkürler Jane. Bu harika.
Amazing. Thank you so much.
Teşekkürler.